Babatorik.
Ziraat Türkiye Kupası C grubunda Genclerbirligi kendi saha ve seyircisi önünde Ankaragucu'nu konuk edecek. Bu grupta Bucaspor, Fenerbahçe ve Malatyaspor takımları yer alıyor. Ankaragücü'nün aldığı bir Fenerbahçe galibiyeti vardı grupta ve yani gruptan çıkma açısından bakıldığında Ankaragücü'nün şansı bir hayli yüksek. Yani Genclerbirligi maçları zaten Ankaragücü için çok fazla deplasman havasında olmuyor. Çünkü Genclerbirligi o stadı doldurabilecek taraftar potansiyeline çok fazla sahip bir takım değil. Bildiğim kadarıyla da yarı yarıya bir seyirci olacak statta. Şimdi İki takım da aslında yani ikisi de çok kötü bir sezon geçiriyor yönetim olarak bakıldığında. Belki hani düşme hattında yer almıyor iki takım da Süper Lig'de ama yani bakıldığında yönetimleri işte Gençler Birliği'nin gönderilen bir teknik direktörü halen daha teknik direktör arayışındalar ve hani çok takımın ne oynadığı açıkçası belli değil. Yani takımın kurulu bir 11'i yok açıkçası. Her hafta farklı bir 11 ile mücadele ediyorlar. İşte takımın geçen yıllara oranla hani Genclerbirligi kadrosuna baktığımızda biraz kalite anlamında da diğer takımlara nazaran biraz daha hani alt tabakada olduğunu görüyoruz. Ankaragücü'nün de bakıldığında aslında tek tek bakıldığında iyi oyuncuları var. Yani iyi de bir kadrosu olduğunu düşünüyorum ben aslında ama onlar da bir türlü yani bir çıkış yakalayamadılar açıkçası. Enteresan skorlar alıyorlar. Mesela bu sezon olan mesela Fenerbahçe galibiyetleri vardı iki tane. Çok yani mükemmele yakın futbol oynadı Ankaragücü ama diğer takımlar karşısında bakıyoruz, Anadolu takımları karşısında çok sıradan görüntü çiziyorlar. İşte hücum hattında özellikle yaşanan bir takım sakatlıklar, mesela Sestak sakatlık son haftalarda forma giymeye başladı. Vitek sakat. Yani önemli oyuncuları da sakat aslında Ankaragücü'nün. Bunlardan faydalanamıyorlar ama tabii onların teknik açıdan yani çok fazla değerlendirmemek lazım. Çünkü yönetim sorunu var Ankaragücü'nde. Çok büyük bir sorun. Yani takımın geleceği açıkçası şu anda belli değil. Yani kimin elinde olacak, ne olacak henüz belli değil. Yani çok karmaşık bir karşılaşma açıkçası. Ankaragücü grupta aldığı Fenerbahçe galibiyetiyle bir adım önde. Aslında hani iddaa oranlarına baktığınızda Genclerbirligi favori olarak gösterilmiş bu karşılaşmada ama Gençler Birliği'nin son Bursa maçında izledik. Yani gol yedikten sonra çok çabuk dağıldılar. Bir önceki hafta Galatasaray karşısında aldıkları, deplasmanda aldıkları 2-0'lık galibiyet biraz da aldatıcı olmuş yani sanırım. Çünkü futbolcularda da bir rehavet vardı. Hiçbir varlık gösteremediler Bursaspor karşısında. Erken dağıldılar. O anlamda bu sonuçta bir derbi karşılaşması. Biraz tansiyonu yüksek bir karşılaşma da olacaktır mutlaka ama ben Ankaragücü'nün yenilmeyeceği kanaatindeyim açıkçası. Yani Ankaragücü bence Gençler Birliği'ne karşı yenilmeyecektir. Beraberlik daha kuvvetli ihtimal olarak yani daha bana beraberlik daha aklıma yatkın şekilde gözüküyor ama Ankaragücü galibiyeti de açıkçası kuponlarda yer alabilir. Ankaragücü'nün ben en azından Genclerbirligi karşısında yenilmeyeceği kanaatindeyim.
Babatorik.